Elimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, sizleri ağırlamaktan biz e, mutluluk duyuyoruz. Bir beden eğitimi öğretmeni olarak, Mahmut Bey de aynı şekilde beden eğitimi öğretmeni olarak bu ailenin e, bir üyesiyiz. Bu tavanın bir ferdi de biziz yani bu noktada. Yaşadığınız e, sıkıntıları, yaşadığınız problemleri az çok bizler de biliyoruz. Belki futbol ekibiyle şampiyon olmadık ama o, o dönemde Samsun'da görev yaptığımda Samsun'dan ekibimiz var mı? Samsun'dan öyle mi?
Onu başka gruba verdiler herhalde.
Yok, Samsun ekibimiz.
Ordu'ya verdiler herhalde.
Evet, güreş takımıyla beraber ben de birçok yere gitmiştik. O dönemde Samsun Güreş Eğitim Merkezi'nin çocukları bizdeydi. Başarılıydı da çocuklar. Onlarla beraber birçok müsabakalara gidip geldik. Ee, yaşadık. Hadi çek bakalım hadi. Tamam, tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, yaşadıklarımızı biliyoruz. İnşallah e, en iyi şekilde Amasya'da sizleri ağırlayacağımızı e, düşünüyoruz. Ee, onunla ilgili arkadaşlarımız gerekli hazırlıkları yaptılar e, bu noktada. Ee, güzel bir e, turnuva geçireceğinizi temenni ediyoruz. Çocuklarımız inşallah e, sakatlanmadan, e, burunları kanamadan, ayaklarını burkmadan güzel bir şekilde geçirirler. İnşallah hakem triomuz da adaletli kararlar verir. Aynı zamanda futbol hakemliği de yaptık. Bir on bir seneye yakın amatörde de futbol hakemliği yaptık. E, hakemlerin işi biraz zor. Ne yaparsan yap işte olmuyor. Elinden geldiğince bir şeyler yapıyorsun ama bir şey oluyor, yaşanıyor. Ee, İnşallah e, adil kararlarla beraber bu arkadaşlarımız e, güzel yönetim sergileyeceklerine ben inanıyorum. Çünkü e, çıta çok yükseldi. Şöyle, bizim benim futbol, ben de futbolda da kalecilik yaptık. Oynadığımız dönemlerde gerçekten hakem e, eğitim seviyesine baktığımız zaman ilkokul, ortaokul, lise mezunuydu. Ama şu anki hakem arkadaşlarımızın hepsi üniversite mezunu. İşte belirli bir kariyeri olan, belirli bir e, seviyeye ulaşmış kültürlü arkadaşlar. E, bundan dolayı da gerçekten e, adil, adaletli, e, en az hatayla müsabakaları yöneteceğini e, inanıyoruz ve düşünüyoruz. E, bu konuda da hem onlara başarılar diliyorum hem sizlere başarılar diliyorum. E, bizim bir başka bir programımız daha var. Arkadaşlara ben bırakacağım. E, e, tekrar hoş geldiniz diyorum. E, küçük de bir e, burada bir arkadaşımızın e, bahçesi vardı. Oradan da Amasya elması, Amasya'dan yetişen bir elma ama hakiki bu e, Amasya elması var. O değil ama e, onun da yerini tutar herhalde. Arkadaşlarım sizlere ikram edecekler. E, tekrar hoş geldiniz diyorum. Bana söyleyeceğiniz bir şey varsa dinleyebilirim. Başarılar diliyorum sizlere. Yarın sabah inşallah açılışta görüşürüz. Kolay
Dediği gibi Spor Hizmetleri Müdürümüz Mahmut Albayrak Bey burada. Ee, Spor Şube Müdürümüz, Okul Sporları Şube Müdürümüz Nazif Şahin Bey burada. Aynı zamanda bizim ekibimiz, arkadaşlarımız burada. Birazdan e, toplantımızda fikstür kura çekimiyle başlayacağız. Müdürlerim, söylemek istediğiniz bir şey.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İnşallah e, Müdür Bey'in de e, bahsettiği gibi kazasız belasız, e, sakatlığın olmadığı güzel bir turnuva olur. E, sağ salim geldiğimiz gibi inşallah evlerimize de sağ salim varırız. Biz de o zaman yastığa kafamızı rahat koruruz inşallah diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Açılım, açılış seremonimiz yarın saat dokuz otuzda on iki Haziran stadyumumuzda olacak.
Şehir stadyumunda.
Şehir stadımızda, büyük statta. Ee, burada e, salonda yapmayı planlıyorduk ama tanıtım, aday tanıtım toplantısı var. Ondan dolayı salonumuz dolu olduğu için diğer salonlarda da yerel müsabakalarımız var, mahalli müsabakalarımız var. O yüzden stadyuma aldık.
Bütün maçlar orada mı yapılacak hocam peki?
Maçlarımız, hayır maçlar orada değil. Çünkü şey profesyonel ligde takım var.
Profesyonel takımın maçı var.
Onun bu, bu hafta maçı var.
O yüzden orayı kullanamıyoruz hocam.
Söyleyeyim.
Söyleyecek hocam şimdi.
Erkekler Fındıklı mevki dediğimiz bölgede oynayacaklar. Orada iki sentetik sahamız var Fındıklı mevkiinde. Biraz şehrin dışı. Ee, orada oynayacaklar. Ee, kız takımlarımızda belediye burada bizim hemen yan tarafımızda iki nolu sentetik sahamız var. Orada oynayacaklar. Ee, bunları
Oynamayacaklar mı?
kura çekim için alalım. Grubunuz belli olacak.
Önce buradan çekiyorsun. Grubunu belirliyorsun.
Utku bak böyle.
A grubu.
Ankara, Sincan, Borsa İstanbul.
Ankara Sincan A grubu.
Borsa İstanbul.
Borsa İstanbul. Buradan da gruptaki yerinizi alalım.
Evet.
A grubu üç. A üç. A'lar bitti. A'lar bittiği için B grubunu toplarını ayarlayacağım. Bir saniye bekleyeceğim.
Ankara Şehit Ali Atılgan Spor Lisesi.
Alıtkan hocam.
A- Alıp Alıtkan mı hocam?
Alıtkan.
Olsun hocam, kimse söyleyemez.
Tamam. Evet. Çekin.
C.
C grubu.
C grubu. Bir saniye hemen bekleyeceğim.
C mi?
Onlar bir. Evet.
Hocam C grubunda giyebiliriz. Efendim? C iki.
C, C iki Ahmet Ali Abdullah.
C iki.
Ali Okan.